Dostlar, aslında <laughs> bugün başka bir video için bilgisayarın başına oturmuştum. Fakat biliyorsunuz Gamescom 2023 şu anda aktif olarak başladı. Bayağı oyunlar falan tanıtılıyor. Dün akşam da güzel oyunlar tanıtıldı. Mortal Kombat 1'in işte yeni trailerı geldi vesaire derken PlayStation'ın yeni PS Vita olarak düşündüğümüz PlayStation'ın el konsolu resmen az önce tanıtıldı. Çıkış tarihi belli olmasa da bu senenin sonunda çıkacakmış. Adı da PlayStation Portal. Tahmin ettiğiniz gibi bir el konsolu değil, PlayStation 5'in oyunlarını evde oynamanızı sağlayan bir stream cihazı, bir remote cihaz ya da işte Wii U'nun gamepad'i gibi. Evde çok uzaklaşamayacaksınız. Evin içerisinde Wi-Fi'den bağlanmanız gerekecek. Ya da bilmiyorum hani uzaktan da oynayabiliyor musunuz ki zaten bunu cep telefonu yapabiliyorsunuz. Şimdi PlayStation Portal güzel bir isim ama işte özellikleri falan hoşuma gitmedi. $200 olacakmış satış fiyatı bu arada. Yani ülkemizde biliyorsunuz artık Sony resmi olarak olmayacak belli bir süre sonra. Fiyat nasıl olacak, spotçularım gelecek, ne olacak bilmiyorum. Çok da ilgimi çeken bir cihaz değil. Tipi de böyle çok güzel gözükmüyor. 8 inçlik bir ekrana sahip olacakmış. Elimde de bu arada PS Vita tutuyorum. Bakın şu güzel cihazı öldürdüler. Neyse, 8 inçlik bir ekran olacakmış. 1080p 60 FPS görüntü verecek ve aynı zamanda da DualSense'in haptic trigger'ı, bütün özellikleri bunda da kullanabileceğiz. Bir tane kulaklık jack'ı olacakmış. Genel bilgiler böyle. Bu sene sonu çıkacak. 200 dolar olacakmış. Bilmiyorum, çok saçma geldi bana. Evin içerisinde işte televizyonu paylaşmak isteyen insanlar için falan diye sitesine yazmışlar. Türkiye'ye nasıl gelecek, ne zaman gelecek bilmiyorum. Çok da ilgimi çekmedi. Böyle hızlı bir aklımdakileri size anlatma, böyle bir bilgi verme videosu yapmak istemiştim. Siz ne düşündünüz? Bence saçma. Yani PlayStation böyle el konsollarının moda olduğu bir dönemde böyle bir şey yapması hem piyasayı yoklamak adına bir hareket olabilir, hem de bir bütçeleri vardır, hadi değerlendirelim bunu, ezelim gömelim <laughs> demişler de olabilirler. Bilmiyorum. Ben çok beğenmedim açıkçası. Yani benim fikrim uzak durulması gereken bir cihaz. Çok da mantıksız bir cihaz. Siz ne düşünüyorsunuz dostlar? Yorumlara yazın.